Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte P U B G Mobile oynuyoruz. Bakın benim maçı direkt giriş yaptık böyle. Yeniyoruz. Ben girdim de direkt başlamıştı. Öyle arkadaşlar. Şu an takımdan devam ediyoruz şimdi. Oha! Telefon çok kastı arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. İşte böyle oynayacağız. Biraz telefon sanırım kötü olduğu için idare ediyoruz böyle. Güzel bir şey yapacağız da. Şuraya yere. Aa, benim telefon gitti. Aldım. Yani bunları kullanacağım arkadaşlar. M yirmi dördü merak ettim.
The blue team's streak has just been put to an end. The blue team is in the lead.
Oo, olamaz ya. Kullanamıyoruz. Yok yok. P doksan çekmiş arkadaşlar. Ama biz yanlış pompalı çektik. Kar doksan sekiz nerede oğlum? Lan! Nasıl gelmiyor? Girmiyor arkadaşlar hile ya. Yemin ya. Ay! Abi var ya bunlar ya. Tam arkadaşlar orada. Helal olsun sana. Tam oldu da. Telefon gitti ya. Ah geldi geldi. Kendiniz geldi arkadaşlar. Çok iyi çok iyi, böyle devam. Böyle devam edersek çok iyi olacak. Hayır hayır. O can sıfır. O canı sıfırdı arkadaşlar. Onun canı sıfırdı. Nasıl kaçırdık biz onu ya? Kaçırmayacaktık ama. Oo, kör etti. Birisi beni kör etti. Oha lan. Çok kötü oldu. İki kill aldık. Arkadaşlar bu çok kötü. Neden iki kill çok kötü.
Cover me!
İki tane paylaştım. Düşünsene. Uuu can sıfır ya. Can sıfır ya. Arkadaşlar ya bu ne ya? Böyle olmaz ki ama.
The red team doesn't have a lot of time left. Cover me!
Adam vurdu. Olacağım mı?
Reloading! Half of the match is over, and the blue team is in the lead.
Arkadaşlar vallahi yemin ederim olmuyor ya.
Killing spree for the blue team!
Biraz elimiz ısınması lazım. Elimiz ısınmadan şey böyle bomba derseniz de güzel arkadaşlar. Ya üç iki aldı, aldık yani arkadaş. Bu ne ya? Bu ne ya? Bir tane daha maç açacağım. Ben direkt bir maçı bir tane daha maça başlayalım. Bir tane daha maçımız olsa çok iyi olur. Atarız inşallah. Girelim şöyle. Tamam. otuz bir seviye olduk arkadaşlar. Buradaki şuradaki ben hayalet olanların otuz bir seviyeyiz. İyi. İlerleyeceğiz ya. Benim ilk paylaştığım P U B G o e, shortlarındaki hesabımı çaldılar. O yüzden bu hesabı yeni hesap açtım. O yüzden kötüyüm şu anlık. Oo, mumyalı var. Sarı, sarı mumyalı. Yazılı. Ya nerede buluruz bilmiyorum da. En fazla on kilo alırsam çok iyi olur. Benim için on kilo önemli. Ben dokuz kilo alsam da biraz önemli değil. Buradan gideceğim. Oo, çok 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 çok.
First point for the red team.
Oha! Lan çok kötü. Ben oraya bir Ne yapacağım? Nereden geliyor? Neyse.
Cover me! Reloading!
Öyle bir zahmet.
Cover me!
Arkadaşlar hayır, ölmemem lazım. Kilimiz bile yok.
M P doksan üç açıyor mu? Aa! Lan nasıl? Nereden geliyor bunlar? Hiçbiri belli değil. Hepsi tüm alana gitti. Ah. Yemin ederim bir şey yapacağız, onu da yapamıyoruz. Lan ne? Kilimi niye çalıyorsunuz? Arkadaşlar bıktım. Yemin ederim çıkalım oyundan. Başka takımların maçını izleyelim. Bunda da olmaz. Ya. Çok zor arkadaşlar bunlar. Aldım. İşte bu. İşte bu. İşte bu. İşte bu. Of canlı sıfırda iki kilo aldık ben de. Arkadaşlar alamasaydık da. Aa, üç kilo geldi. Of ama ikisine de yetişemedim. Hemen sıkıyor birisi burada. Yapamadım. Arkadaşlar çok zorlanıyoruz böyle. Oha yuh. Nasıl öldürdü oğlum o? Kesin üçüncü verdi. Aldım mumyalıyı da aldım. Aldık aldık aldık. Mumyalıyı da aldım arkadaşlar. Sıkıntı yok. dört kilo aldık en azından. dört kilo aldık oğlum. dört kilo. Olma çıktı. Oo çok kas çok kastım. Oha yuh nasıl? Aldık ya. Arkadaşlar bakalım bu kaç dakika oldu? yedi dakika, bir tane daha açıyor. Bu çok kısa sürdü. Şaşırdım arkadaşlar. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bir bir K, bir K hedefimiz var. Destek olursanız yap ya bir K çok iyi olur. Ama bazılarınız abone olmuyor oğlum kardeşim ya. Bizim takımdakiler güçlü bu sefer sanki, evet. Burada sadece bir tane elli bir seviyelik var. Bu da elli bizimkiler. Oo, adamla iki tane seviyeyiz. Of arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar.
Oynuyorum. Arkadaşlar bu videoların böyle gitsin istiyorsanız abone olmayı, like atmayı unutmayın. Gerçekten bana göre bu videolar eğlenceli geliyor. Ay ikincisini de aldım. Şöyle bir bunlar biraz şey yapalım. Bu sefer şey ya. Öldürdüm arkadaşlar, onu da aldım. Sıkıntı yok. Oo, falan şey olmuş ya. Bizim canımız orada azdı. Sıkıntı yok. Şöyle tekrar atıyoruz. Arkadaşlar şimdi de ya niye kill çalıyorsun? Yani ayıptır söylemesi de niye kill çalıyorsun? Yani kill çalmak zorunda mısın? Kardeş. Çalmam gerekiyor. Aldık. Nerede? Nerede vurdu oğlum böyle? Yemin ederim bunlar çok şey ya. dört kill aldık. dört kill de güzel. dört kill de güzel. Hmm.
Reloading!
Benim direkt yanımda bu. Çektim bombayı böyle.
Killing spree for the blue team!
Oo bana geldi bu. Lan. Of altı iki aldık. Öbüründen daha çok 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 daha iyi. Öbüründen yani.
The blue team is in the lead.
Böyle devam edersek çok iyi ilerleriz. Hemen böyle devam edelim yoksa hep öleceğiz. Oo, araba geldi.
Streak has just been put to an end.
Kafa. Aa, sen nereden geliyorsun kardeşim? Tamam bizde sıkıntı yok. Yeniyoruz biz. Ya sen nereden geliyorsun? Hepsi bir taraftan bıktım ya. Ben de bunlardan.
Oha! Arkadaşlar nasıl ölmedi? Sesini duydunuz mu oradaki? Ya bizim on kill almamız lazım. on kill alalım yeter bana. iki x takmış. Sana mal mal ya. Yemin ederim iki x takmış. iki x sevmiyoruz. At iki x'i yürümüz. Hadi. Yemin ederim iki x sevmiyorum. Hiç sevmem.
Killing spree for the red team.
Hayatımda iki x oynamıyorum. Oo, son bir kill, son bir kill. Son bir kill almam lazım. Of ya arkadaşlar ya. Vallahi olmaz ki ama.
The red team's streak has just been terminated.
Hata yaptık. Uy, on kill'imizi aldık. Aldık on kill'i. Of ama canımız azdı ya. Sıkıntı yok. on bir kill gelir mi? Bence gelir. Gelir ya. Tahminim inşallah gelir. Geldi, on bir kill ile geldi. Yemin ederim on bir kill geldi. Of, o taraf. O tarafa bir de gelmiş. Çakal ya. on bir kill'imizi aldık orada. Arkadaşlar bakalım. Ve on üç dakikada video çekiyoruz. Çok iyi. Evet, üçüncü şey olmuşuz ya. Tam ya şimdi. Tamamdır arkadaşlar, hepinize görüşürüz. Abone ve like atmayı unutmayın. Bu videonun tarzını gelmeyi istiyorsanız abone ve like atın. Görüşürüz.